Merhabalar değerli izleyenler. Bugünkü videoda e, bebek hamağını tanıtacağız. Evet, görmüş olduğunuz gibi bebek hamağı şu anda kutunun üstünde yazıyor. Açıyoruz. İlk geldiği ambalajından bantlarını kesip bu şekilde bantlı bir şekilde göndermişler. Bu şekilde kutumuzu açtık değerli izleyenler. Evet değerli izleyenler. Görmüş olduğunuz gibi öncelikle bir adet bu şekilde bir parça çıktı. Hemen bunu koyalım. Evet. Tekrardan şöyle göstereyim. Hamağımızın bez örtüsü, bez kısmı, bebeğin içinde sallanacağı bez kısmı. Tekrardan göstereyim. Bir tane çanta, sizlerin de gördüğü gibi. Çantanın boyutunu da gösterelim değerli izleyenler. Evet, bu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi kutumuzun içinden hamağın parçalarını çıkarttık. Ee, şöyle yere koydum. Bir adet e, hamağın yatağı, iki, üç, dört, beş adet hamağın alüminyum borusu ve yanlarında da bir adet taşıma çantası mevcut. Şöyle göstereyim isterseniz. Hamağın kumaş parçasının kenarlarında küçük tahtadan sopalar var. Şu görmüş olduğunuz metal kısımdan tahminimce alüminyum borunun ucundaki çatal olan, kanca olan kısma tutturulacak. Bunun haricinde göstereyim. beş adet alüminyum boru var. Bunlar birbirine geçmeli şekilde olacak. Ve en son parçada görmüş olduğunuz gibi bir taşıma çantası. Bu taşıma çantasının içine hamağı söküp koyarak rahatlıkla gittiğiniz yere taşıyabilirsiniz. Evet değerli izleyenler, birazdan hamağın nasıl kurulduğunu sizlere göstereceğim. Şu anda hamağımızı kuracağız. Görmüş olduğunuz gibi iki tane borusunu bu şekilde yan yana koyuyoruz. Borunun şu ucunda küçük bir boşluk var. Bu ucundaki boşluk borunun diğer kısmındaki çentiğe... Bakın bu şekilde çok kolay. Biraz elinize bastırıyorsunuz. Daha sonra... Evet değerli izleyenler, hamağımızın alt tablasını oluşturduk. Şimdi de kenar borularını takmaya geldi. Şu şekilde ikisini aynı hizaya getirerek çıt sesi duyuncaya kadar oturtuyoruz. Evet, bu tablayı taktık. Bu şekilde de oturdu. Ve değerli izleyenler, son olarak hamağımızın bez kısmını kurmaya geldi. Hamağımızın bez kısmı bu. Bakın uçlarında iki tane halka var. Bu halkaları hamağımızın uçlarındaki kancaya takacağız. Evet, öncelikle bu kancaya takıyoruz. Ardından diğer kancaya biraz gerdirerek takıyoruz. Ve şu şekilde hamağımızın kurulumu tamamlanmış oluyor. Şunu unutmayın, hamağın emniyetli olan kısmı üst tarafa gelecek. Bu şekilde hamağımızı Kolay ve pratik olarak kurabiliriz. Bakın benim hamağı kurmam iki ya da üç dakikamı aldı. Siz de evinizde çok kısa zamanda çok seri bir şekilde kurabilirsiniz. Bugünkü tanıtımımızda hamak nasıl kurulur bunu gösterdik. Başka bir tanıtım videomuzda görüşmek dileğiyle. Eğer ki videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.